Herkese merhaba arkadaşlar. Grifon Kariyer Okulu'na hoş geldiniz. Bu videoda diğer videoların konusundan daha tatlı bir konu hakkında konuşacağız. Terfi hakkında. Kariyer basamaklarında yükselmenin bir diğer adı da terfidir. Ve kutlaması emin olun doğum günü kutlamalarından çok daha keyiflidir. Terfi sözlükte makam derece bakımından yükselmek olarak geçse de inanın bundan çok daha fazlası. Terfi eğer gerçekten hak edilmiş bir terfi ise iş dünyasının en doyurucu, en tatmin edici olayıdır. Ama dediğim gibi gerçekten hak edilmişse. Öncelikle neden terfi almak istemeliyiz buna bakalım. Sorumuz şu. Neden terfi etmeliyim? Veya neden terfi etmeyi istemeliyim? Şimdi bu soru birçoğunuza gereksiz gelebilir. Çünkü herkes terfi etmek ister zannedebilirsiniz. Ama inanın terfiyi gereksiz olarak gören, yani kendine ket vurmuş bir sürü insan var. Neden terfi etmek istemeliyim sorusuna bir değil 5 tane cevabım var. Öncelikle terfi etmek mesleğinizde bulunduğunuz seviyeyi başarıyla tecrübe etmiş ve artık bir üst seviyeye geçmeyi hak etmiş olduğunuzun kanıtıdır. İkincisi, terfi almayı hak edecek kadar bulunduğu şirkete katkısı olmuş bir insanın etki alanı daha da genişler. Üçüncü olarak özgüveninize çok büyük katkısı vardır. Dördüncü olarak sosyal çevrenizde yepyeni mevkidaşlarla tanışmak ve çalışmak için bulunmaz bir fırsattır. Ve son olarak belki de en geçerli neden olarak gelir seviyenizde de bir artış anlamına gelir. Şu anda tam bunları söylerken sorumlulukların arttığını ama gelir seviyesinde herhangi bir artış olmadığını söyleyen insanları duyar gibiyim. Ve bu insanların her anlamda terfi alabilen insanlardan çok daha fazla sayıda olduğunu da biliyorum. Öncelikle bu durum yöneticinizin ve şirketinizin ayıbıdır. Ama umutsuzluğa kapılmadan ve hemen kestirip atmadan önce sizin öncelikli olarak yapmanız gereken mesleki gelişiminize devam etmektir. Siz kalitenizden ödün vermediğiniz sürece bugün değilse yarın hak ettiğiniz yere ulaşacaksınız. Ancak şunu da unutmamak gerekir. Ağlamayana kariyer yok. Buradaki ağlamak kelimesi elbette ki hak edilmiş haklar için yalvarmak değil elbette. Ama eğer yetkileriniz arttıysa ve bunun bir adının konulması gerekiyorsa ve yöneticiniz bu konuşmayı erteliyorsa sizin bu duruma bir dakika kardeşim diyebilmeniz lazım. Tabii daha kurumsal bir dilde. Ama bu heyecanlı konuşmayı yapmadan önce kendinize sormanız gereken birkaç soru var. 1. Terfi almak için yeterli süre çalıştım mı? 2. Kendimi puanlayacak olsam performansıma tam puan verir miydim? 3. Üstteki boş pozisyon için en uygun aday ben miyim? 4. Ekibe kattıklarım heyecan verici ve faydalı mı? 5. Bence en önemlisi, rekabetim dürüst mü? 6 ve son olarak üst pozisyonu hak edecek kadar sorumluluk aldım mı? Objektif olarak bu soruların hepsine evet cevabını veriyorsanız tebrik ederim. Başarılı bir insansınız. Ama yöneticinizle konuşmadan önce küçük bir soru daha var. Bu terfi gerçekten benim mesleki ve kişisel gelişimime katkıda bulunacak mı? İşte bu sorunun cevabını çok dikkatli düşünün. Bahsi geçen konu meslek hayatında bir kör noktaysa, yani gelinebilecek son adımsa ve bu adım sizin potansiyelinizin çok altındaysa bence kısa bir süre için fedakarlık yapabilirsiniz.
Ama evet, bu konum sizin mesleki gelişiminize, kişisel gelişiminize katkıda bulunacaksa o zaman doğru zamanı kollayın ve yöneticinizin kapısını çalın. Terfi talebini sizden bekleyen yöneticilerin hepsi umursamaz ve ilgisiz olduklarından değil. Belki de vermeniz gereken, daha doğrusu terfi etmek için vermeniz gereken son sınavın ifade biçimi ve iletişim olduğu için bu konuşmayı sizin yapmanızı bekliyor olabilir. Tüm bu taşlar yerlerine tek tek dizildiyse iş yerine dağıtacağınız baklavanın siparişini verebilirsiniz. Konuya tersten başlamak gibi bir huyum var maalesef ki. Çünkü bazı olayların sonuçları sebeplerinden çok daha önemlidir. Tıpkı terfi almak gibi. Terfi almanın bilinenin de ötesindeki kıymetinin altını çizmek için terfi aşamasından bahsettim öncelikle. Şimdi isterseniz terfi alabilmek için hangi konulara dikkat etmemiz gerektiği üzerine konuşalım. Öncelikle belirli bir süre çalışmış olmalısınız. Ve bitmek tükenmek bilmeyen bir eğitim ve gelişim programınız olmalı. Hedeflediğiniz konuların doğruları ve yanlışları, eksikleri ve olabilecekleri konusunda kafa yormuş olmalısınız. Başarılara imza atmış ve bunu olması gerektiği şekilde ekibinize göstermiş olmalısınız. Verilen her yeni sorumluluğu külfet değil adım olarak görmeli ve başarıyla üstesinden gelmiş olmalısınız. Her zaman dediğim gibi iletişimi kuvvetli bir insan olmalısınız. Hatta ve hatta iletişim canavarı olmalısınız. Her zaman durduğunuz noktaya dikkat etmelisiniz. Benim iş yaşamımda aldığım notlardan bir tanesinde şöyle yazıyor. Bir insan iki şeye dikkat etmeli. 1. Arabasını nereye park ettiğine. 2. Nereye oturduğuna. Dedikodu yapan bir grubun yanında olmanız, ister katılın isterseniz katılmayın, sizin de bu eyleme ortak olduğunuz düşüncesine sebep olacaktır. Son olarak kriz anlarını iyi yönetmelisiniz. Bir şirketteki tüm dengeler tek bir kriz anında değişebilir. Bu yüzden şirket nezdindeki konumunuzu yapay ilişkilerin değil kendi konumunuzun üzerine kurun. Bir kriz esnasında kişilerin karakterleri ama sağlam kişilerin karakterleri haricinde her şey değişebilir. Her ne olursa olsun krizleri körüklemekten kaçının. Çünkü krizlerin sonuçları değil, sizin kriz esnasındaki tutumunuz akılda kalacaktır. Ve eğer bir krizi çözebiliyorsanız da çözün. Size ekstra iş yükü getirse de, bir karşılığı olmasa da çözümden geri durmayın. Belki hemen değil ama boşalan ilk pozisyonda bu tavrınız göz önünde bulundurulacaktır. Değerli arkadaşlar, değerli iş insanları ve değerli müstakbel iş insanları, terfiyi sevin, terfiye saygı duyun, isteyin, sıranızı bekleyin ve karakterinizden ödün vermemek şartıyla her ne gerekiyorsa yapın ve alın. Benim terfiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istediklerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilir ve eğer isterseniz yasinbatuhansener@gmail.com adresine terfi hikayenizi mail olarak atabilirsiniz. Aslında yeni başlayan arkadaşlara örnek olması açısından başarılı insanların terfi hikayelerine ihtiyacım var. Eğer mail adresimi atarsanız burada video haline getirmeyi planlıyorum. Bu tarz videoların devam edebilmesi için desteklerinize ihtiyacımız var. Eğer kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı da unutmayın. İyi günlerde ve takipte kalın.